Yeniden merhaba. Bildiğiniz gibi bir süredir burada yoktum. Uzun bir seyahate çıktım. Önce Hong Kong, sonra Kore, sonra da Japonya. Bunlarla ilgili çekecek <laughs> olduğum o kadar çok video var ki bunları çekmeli miyim, sizi boğar mıyım diye düşünüyorum. O yüzden yorumlarınızı videonun altına yazmanız benim için çok önemli. Çünkü planladığım videolar şunlar. Dolayısıyla da sürekli Kore, Japonya, Kore, Japonya, Kore, Japonya başlıklarıyla çok sıkıcı bir kanal haline gelmek istemiyorum. Ama bir, Kore, Japonya ve Hong Kong'da başıma gelen felaketler zincirleri başlıklı bir video olabilir. İki, Kore ve Japonya ile ilgili vlog ama fotoğraflar ve sohbet üzerine bir vlog. Çünkü biliyorsunuz o felaketlerden bir tanesinde kameram çalındı ve bütün görüntülerim gitti. Ama orada edindiğim bilgilerle, yani hem Kore için ayrı, Japonya için ayrı, Koreliler şöyle, Japonlar böyle, orada şunları yaptım, burada bunları yaptım diye iki ayrı video olabilir. Onun dışında <laughs> Japonya'dan ve Kore'den aldığım tuhaf, ilginç güzellik ürünleriyle ilgili video. O kesin olacak zaten. İkisini de ayrı ayrı çekmeyi düşünüyorum. Belki bir collaboration yaparım bununla ilgili. Diğeri de Kore <laughs> ve Japonya ile ilgili abur cubur videosu. Bunları çekeceğim. Şimdi bunların hepsini yaptığım zaman çok abuk subuk bir Japonya ve Kore ile ilgili sürekli başlıklar olacağı için çok sıkıcı olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Onun dışında çok mutluyum, çok heyecanlıyım. İnsan ülkesini gerçekten çok özlüyor. 25 gün çok uzunmuş. Kısa kısa tatiller her zaman çok daha iyi. En azından başınıza sürekli felaket geldiğinde her birinde bir tane gelmiş oluyor. Arka arkaya gelmediği için moraliniz de daha yüksek oluyor. Bunlardan bir tanesine ben Kore'de tabii ki dünyanın inanılmaz trendlerini takip ettiği Kore'de bir sürü ürün baktım. Aslında birçok marka vardı bildiğimiz markaların dışında. Onları da çok fazla tanımadığım için zaten ünlü olan birçok markada şu anda Sephora'da satıldığı için çok ürün almak istemedim. Biraz değişik ürünler aradım. Bir şeyler aldım. Onlardan bir tanesi de yani çok değişik, çok inovatif, wow, acayip bir şey yapmışlar dediklerim çok fazla ürün yoktu. Onlardan bir tanesi buydu. Kart şeklinde ruj. Ben bunu aldıktan sonra 1-2 hafta sonra Instagram'da bir video sanırım dönmeye başlamış ve ilk saydığım kişi sayısı 76 idi DM gönderen buna mutlaka video çek diye. Sonrasında artık sayamadım. 100'ü geçti yani 120-130 kişi en az Sebile abla böyle bir ürün çıkmış dene. Şu an kadar sanırım rekor. Ya bu ürün gerçekten çok dikkatinizi çektiği için ya da herhalde artık ben benim ürün deneme videolarımı sevdiğiniz için onu bilemiyorum. Kiss Me Glam Up diye bir karton ruj bu. Kart şeklinde ruj. Bunun özelliği böyle pratik, kullan at bir ruj olması. Çantanızda taşıyorsunuz ya da cüzdanınızın içerisine koyuyorsunuz, kullanıyorsunuz. Hatta sanırım birden fazla tekrar böyle yenileyebiliyormuşsunuz. Sonrasında da atıyorsunuz. Bence fiyatı çok uygun olursa eğer, ki oradaki fiyatı 10 küsür lira civarındaydı. Yani 15 lira civarındaydı. Hani daha da uygun olması lazım kullan at ruj olması için.
Pratik bir şey olabilir. Böylece birçok renk alabiliriz. Şey gibi, Golden Rose'un bu minnoş rujları gibi birçok rengi birden alabiliriz. Bence boyların küçülmesi güzel olabilir. Hazırsanız incelemeye başlıyorum. Bunu Kore'de gördüm. Aynı zamanda Japonya'da da gördüm. Ve tabii ki ben bu kadar istek alacağını düşünmediğim için her bir üründen birer tane aldım denemek için. Bundan da bir tane aldım. Umarım hakkıyla deneyebilirim. Bunun ilginç tarafı uygulanması öpücük şeklinde. Yani kartı öperek dudağınıza uyguluyorsunuz. Size yakından gösteriyorum. Böyle bir plastik kart. Bu şekilde. Direkt açık şekilde şöyle açtım. Şurada bir kıvrım şeyi var galiba. Evet, şuradan kıvırıyorum. Neden olmuş bilmiyorum ama şurası birazcık yukarıya dokunmuş. Diyor ki ortadan iki, yani şu ortasından katla diyor. Öpeceğiz. Sonrasında böyle normal. Gerçekten ruj rengi seçimi harika. Ya burada <laughs> hiç belli olmuyordu ama bayağı fosforlu bir pembemsi bir şey çıktı bu. Sonrasında da şöyle parmağınızla birazcık dağıtmanız gerekiyor. Bu kısım özellikle Koreliler için çok pratik. Onlar genelde lip stain kullanıyorlar. Onların dudakları için gerçekten çok uygun bu tip rujlar. Çünkü bizim gibi böyle kalın, yoğun pigmentli rujları sevmiyorlar. Genelde hep doğal ürünler kullanıyor. Doğal makyaja, no make-up, make-up makyaj yapıyorlar ama dudakta renkli ürünler kullanıyorlar. Renksiz ürünler kullanıyorlar demek değil. Bu bayağı kırmızılar, kiraz renkleri özellikle çok popüler. Ama onlar da böyle hani üzerinde bir tabaka bırakmadan dudağın kendini boyayarak olan o lip stain dediğim şeyler onlar. O yüzden normal ruju da sürdüklerinde böyle böyle sürüp dışarıya doğru dağıtıyorlar. Onlar için mükemmel. Bu rujun da dokusu, yapısı çok yumuşak, çok kremsi. Dudakları asla kurutmuyor. Ve kurutmayacak da belli zaten. Ben kullanımını çok beğendim. Bunu tekrar böyle kapatıp cüzdanıma koyabiliyorum. Şuraya tekrar kilitliyorum ve evet aynen bu şekilde kilitleyip cüzdanıma koyabiliyorum ve bunu kesinlikle birkaç kere gün içerisinde yenileyebileceğim anlamına geliyor. Çünkü hala burada biraz ruj var. Oldukça pratik bir ürün. Şu an Kore'de satılıyor ama yavaş yavaş büyük markalarda işte pratikse veya işte çok satılıyorsa biliyorsunuz hemen bunu anında yapmaya başlıyorlar. Bunun dışında tekrar tek bir video çekeceğim başka bir ürün daha var.
Bilmiyorum, ürünleri kurcalayacağım, belki birkaç tane daha vardır ama o ürün de çok değişik. Çok değişik bir kaş ürünü. Şu ana kadar görmedim. Bu videodan sonra da yakında gelecek. Bence gelmiş geçmiş en güzel kaş ürünü olacak. Her zamanki gibi sizden ricam videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmanız ve kanalıma eğer abone olmadıysanız yeni yüklediğim videolardan haberdar olmak için şuradaki yuvarlağa basmanız ve yeni yüklediğim videoları görmek için aşağıdaki çan işaretine basmanız. Sizlerden yine böyle ilginç ürünleri beklemeye devam ediyor olacağım. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.